Yine büyük umutlarla, büyük beklentilerle girdiğimiz bir turizm sezonu. Ama maalesef Nisan ve Mayıs ayları çok da beklendiği gibi geçmedi. Ama bunun belli sebepleri var. Her pazara yönelik olarak özellikle Rusya pazarında işte belirsizliği arttıran bu Rusya-Ukrayna savaşı, Rusya'nın kendi içerisinde yaşamış olduğu ekonomik sıkıntılar, bizim ülkemizdeki fiyatların belli bir seviyeye gelmiş olması ister istemez Rus pazarını biraz beklentilerin uzağında bıraktı bu Mayıs ayı için özellikle. Fakat Haziran ayı başı itibariyle Avrupa'daki diğer pazarların, özellikle Doğu Avrupa'daki belli pazarların da devreye girmesiyle ivmenin artacağını ve yine beklediğimiz, umutla beklediğimiz güzel bir sezon geçireceğimize tüm kalbimizle inanıyoruz. Bütün hazırlıklarımızı o doğrultuda yaptık. Yeniliklerimizi yaptık. Tesislerimizi hazırladık. Personel iş gücümüzü gerekli seviyeye getirdik. Bu arada eğitimlerle de destekliyoruz almış olduğumuz personelimizi. İyi bir sezon geçireceğimize tüm kalbimizle inanıyoruz. Aslında çok yükselmedi. Baktığınız zaman ülkemizin bir enflasyonist ortamı var doğal olarak. Bütün girdilerimiz arttı, personel maliyetlerimiz arttı, enerji maliyetlerimiz arttı. Doğal olarak bu bir ticaret. Ticaretin kuralına göre de bir takım ayarlamalar yapmak mecburiyetindesiniz. Biz kendi ülkemizde bu ayarlamaları yaptık. Fakat Rusya pazarı özelinde Rusya'nın kendi içerisinde yaşamış olduğu devalüasyonla da Euro karşısında rublenin çok değer kaybetmesi tabii bizim yaptığımız zam oranından çok daha ağır hissedilmesine sebep oldu Rusya'da bu rakamların. Tahminen şu anda bunun sıkıntısını yaşadığımızı düşünüyoruz. Fakat günün sonunda Türkiye her zaman için Rusya'nın, Rus turistin vazgeçemeyeceği, yıllardır alıştığı ve çok sevdiği bir pazar. Yine bizi tercih edeceklerini ve yaz sezonunu dolu dolu geçireceğimize inanıyoruz. Var tabii, hani geçmiş yıllarda yaşanılan sıkıntıları düşündüğümüzde hep bir takım alternatifleri yaratmak durumundayız otelciler olarak. Onun için değişik pazarlara açıldık. Avrupa'ya, özellikle Doğu Avrupa'ya daha yoğun giriyoruz. Polonya pazarında çalışmalarımız var. Çekya, Sırbistan, Arnavutluk, yani bu alanlarda, bu pazarlarda yoğun çalışmalarımız var. Eskisi gibi tek pazar ağırlıklı olarak çalışmamak için elimizden geleni yapıyoruz.